İçeride gördükleri şeye göre değerlemeler adjust edilebiliyor.
Kesinlikle, zaten olayın niyet olmasının ana sebebi bu. Hem süreçte bir şeyler değişebilir, şirketin performansı düşebilir, artabilir, müşteri sayısı azalıp artabilir. Örnek veriyorum, çok önemli bir müşterisi vardır, o dönemde kaybedilir. Dolayısıyla cironun belki önemli bir kısmı ona bağlıdır ya da şirketin stratejik satın almasının sebebi belki sahip olduğu birkaç sözleşmedir. Bunlar kaybolabilir. Ya da tam aksine çok büyüyebilir şirket. Dolayısıyla sen o başladığın noktadaki değeri artık bu şirkete vermek istemeyebilirsin. Orada bir sürü değişken var. Aslında due diligence'da da tam bunu anlamaya çalışıyoruz. Zaten normalde yatırımlar öncesinde due diligence bir yerde kesilir ve artık ortaklık sözleşmesi aşamasına geçilir. Exitlerde genellikle due diligence son aşamaya kadar devam ediyor. O yüzden şeye bakılıyor günün sonunda. Başta vaat ettiğimiz değerlemeyle sondaki kapanıştaki niyetimiz aynı mı? Bunu bir anlamaya çalışıyoruz. Bu satın almanın önüne geçen herhangi bir şey var mı? Çünkü burada birleşme ve devralmalarda ülkelerin rekabet kurumlarının da devreye girmesi söz konusu olabiliyor. Bu birleşme ya da satın alma sonrası yeni oluşan yapı belli bir pazarın öncüsü haline gelebiliyor. Bu pazarın baskın rolü haline gelebiliyor. Dolayısıyla bazen izinler de almak gerekebiliyor. Bu da süreçleri uzatabiliyor.